Gül merhaba.
Merhaba Melis.
Seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Gül, 33 yaşındayım, ziraat mühendisiyim. İzmir'de yaşıyorum. Seninle pandemide tanıştım. Aynen. Sonrasında da bırakmadım hiçbir şekilde.
Hem hemşerim hem de burçtaşımsın.
Aynen öyle.
<laughs> İzmir'e geldiğinde görüşemedik pandemik sebepler ve senin iş yoğunluğundan dolayı. Bir dahaki gelişinde zaten muhakkak yüz yüze görüşeceğiz.
Aynen.
Benim sana sormak istediğim ve seyircilerimizin de merak ettiği sorular vardır eminim. Hazır mısın?
Hazırım. Heyecanla bekliyorum.
<laughs> Pandemi sürecinde seninle tanıştık. Sen de ilk izleyicilerimdensin ve beni hiç bırakmadın. Beni nasıl buldun?
Seni Melis Birkan'ı takip ediyordum, adaşın. Orada onun storylerinde böyle al al yanağını görüp ya bu kimmiş ve nasıl spor yaptırıyor deyip hayatımda her zaman spor oldu. Sürekli spora gittim, ortaokulda voleybol oynadım, sonrasında bıraktım. Sonrasında da kendi çapımda hep spor yaptım, pilates vesaire. Tam da pandemi döneminden önce bu salonlar kapatıldı, ne yapacağım, ne edeceğim derken oradaki story'de görüp başladım. Ya evet dedim, sporda da enerjinin tutması önemli ya. Ben de enerjini çok sevdim. Sonra da başladım, vücudumdaki değişimleri gördüm ve sana minnet duydum.
Ya çok teşekkür ederim. Melis benim üniversiteden arkadaşım. Çok eski arkadaşım. Çok da yakın arkadaşım bu arada. Kendisine de buradan selam olsun. Daha dün konuştuk hatta, bilseydim.
Aynen öyle.
Bugün yine konuşup hemen yetiştiririm.
<chuckles>
Bak senden bir takipçim gelmiş ve inanılmaz artık beraberiz arkadaşım oldu diye söyleyeceğim.
Aynen. Ay, teşekkür ederim.
Peki, inanılmaz düzen, yani bu arada çok yoğun bir iş hayatın var. Ben bunu takip edebiliyorum.
Kesinlikle.
Aslında izleyiciler şöyle bilebilirler. Bu sabah 5.30 saatlerindeki sporumu yaptım storyleri Gül'den geliyor.
<chuckles> Evet, benim.
Ve her sabah ve hiç bırakmıyorsun.
Aynen öyle. Ya sabah iş için erken kalkmak benim için gerçekten zulüm. Çünkü sabah 7'de işbaşı yapıyorum. Akşam yat, sabah o alarmla kalk beni mahvediyor. Sonra dedim ki en azından kendim için erken kalkayım ve güne motive bir şekilde başlayayım. Akşamları yapıyordum normalde, enerjim kalmıyor, hiçbir şekilde iyice yorulmaya başlıyorum. Sonra sabah kalktım, denedim ve gerçekten güne mutlu başlıyorum. Günüm de çok iyi gidiyor. Niye devam etmeyeyim dedim. O şekilde sabah 5'te kalkıp 6.30'da evden çıkıp 7'de işbaşı yapıyorum seninle birlikte.
Harika oluyor. Ben de normalde saat 6'da kalkıyorum her sabah ve her sabah görüyorum tabii ki bunu. Beni çok mutlu ediyor. Benim de derslerim sabah 6.30'da başlıyor. Sonra akşam 8'de işte anca yayına girebiliyorum. O saate kadar böyle süre gelen bir hayatım var. Peki bu süreçte sende neler değişti?
Ya ben de açıkçası hani çocukluğum çok tombik geçti. Böyle hani aman yeme Gül, aman dur Gül, kilo alıyorsun. İşte baba tarafı benim kilolu olduğu için bak ilerisi kötü olacak diye hep böyle yemeklere hasretle bakan bir çocukluk geçirdim. Genç kızlığım öyle sürekli diyet. Sonrası da diyet. Senden önce çok tatlı bir diyetisyenle tanıştım. Onunla düzgün bir şekilde yiyerek kilo verdim. Çünkü hiçbir şekilde yemeden kilo vermeye çalışıyordum. Ama vücudum hiçbir zaman istediğim forma ulaşmadı. Love handle'larım hep benle ve ömür boyu benle yaşayacak diye düşündüm. Hiçbir zaman karın kasım görünmeyecek diye düşündüm. Ve seninle spor yapmaya başladıktan sonra hep kısa sürede çok iyi sonuç aldım. Hani hep internette böyle yayınlanır ya, önce sonra ve kısa süre. Ya mümkün değil, kesin bir şeyler vardır dediğim şeyi kendi vücudumda gördüm. Ondan sonra da dedim ki ben Melis'i asla bırakmamalıyım. Hep hayatımda olmalı. Sana da hep bu şekilde mesaj attım zaten.
Beni hiç bırakma Gül. <laughs>
Asla, istesen de İstanbul'a geleceğim ama karantina bittiğinde sana sarılıp öpmek için geleceğim.
Benim İzmir'e gelme olasılığım senin İstanbul'a gelme olasılığından daha düşük bence.
<chuckles> Artık hangimiz önce davranırsak.
Bence ben önce geleceğim. <laughs> Bekleriz. Çok da mutlu oluruz.
İnşallah.
Bana Gül ilk başladığından bugüne kadar bütün before after fotoğraflarını yolluyor.
Aynen.
Aslında Gül benim gördüğüm kadarıyla uzun boylu, upuzun bacaklı. O da yani ben çok şanslıyım.
Evet.
İnanılmaz güzel bir izleyici profilim var. Böyle herkes manken gibi yani.
<chuckles>
Böyle bir Miss Model düzenleyebilecek kıvamda hissediyorum kendimi.
<chuckles>
Çünkü böyle o vücutları görüyorum. Bu ne ya diyorum, böyle manken misin sen? Yok ben işte ziraat mühendisiyim. Ondan sonra işte Deniz diyor ben işte müzikoloji doktorası yapıyorum falan. Yanlış yerlerde mi dolaşmışsınız senelerce, ne yapmışsınız bilmiyorum. Bir de üzerine bu six pack'leri, o bacakları falan gördükçe ben acayip mutlu oluyorum yani. Gerçekten manken gibi oldum. Belki izin verirsen aslında fotoğrafların bazen açıları aynı olmadığı için tam çok belli olmuyor ama oradaki farkı ben çok iyi anlıyorum bikinili fotoğraflarına falan beraber.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Tabii ki bunları izleyicilerimin, yani senin iznin olmadan hiçbir zaman paylaşmam ama ve bütün hakları her benle spor yapanların olduğu gibi bende saklı. Birazını paylaşıyorum işte sporun yaptığı motivasyon taraflarını falan diye. Peki buradan yeni başlayacaklara söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya şöyle söyleyebilirim, hani bir yerden başlamak muhakkak ki gerekiyor ama kesinlikle senin sloganın kesinlikle doğru, sporunu doğru yap ama kesinlikle karşında doğru bir kişinin olması gerekiyor, seni yönlendirmesi gerekiyor. Hani biz karşılıklı online şekilde yapıyoruz bu işi ama sporumu yaparken, o hareketleri yaparken diyorum ki acaba şöyle miydi diyorum, sen o anda diyorsun ki Şöyle yapmanız gerekiyor, yani şuranızı hissetmeniz gerekiyor ya da işte belinizi çukurlaştırmayın, şöyle yapmayın dediğinde gerçekten telepatik bir şey varmış gibi bu hikaye devam ediyor. Bu çok güzel bir şey. Sporunu doğru yapmak yanında sporunu doğru kişiyle yapacağı şekilde bir program oluşturmaları gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde o spor süreklilik arz etmiyor.
Peki santim ölçülerin var mı? Yakında bir yerde mi?
Ben hiç ölçü almadım, öyle söyleyeyim sana.
Kilo mu vardı sanki?
Hani yani 4-5 kilo verdim ben. Zaten çok kilolu değildim başladığımda ama dediğim gibi vücudumu istediğim forma hiçbir zaman sokamamıştım. Seninle birlikte 5 kilo verdim. Ama hani o 5 kilo gerçekten vücudumdan orantılı bir şekilde gitti. Hani görmek istediğim, güzel dursun dediğim her yer ortaya çıktı. Toplamda seninle 5 kilo vermiş oldum ben. <chuckles>
Peki buradan bana söylemek istediğin bir şey var mı?
İyi ki varsın diyebilirim. Her zaman söylüyorum. İyi ki buradasın.
Evet.
İyi ki bizimle buluştun. Hep hayatımızda ol.
Hep hayatınızda olacağım çünkü o canlı yayınlar, ben bazen böyle çok sıkılsam da kendi kendime spor yapıyormuş gibi hissediyorum ama sonra böyle bir şey oluyor ve işte bir mesaj alıyorum senden, birisinden, ondan sonra bir fotoğraf geliyor ve o kadar mutlu oluyorum ki hani böyle diyorum ki bir amaç benim için sizle buluşuyor olmak ve bir mutluluk. Aslında pazartesi ve perşembe akşamlarını iple çekiyorum ve böyle önden normalde hemen patladınak derse girerdim. Böyle bir gün öncesinde ufak bir hazırlıklar da yapıyor olmak beni çok heyecanlandırıyor ve beni çok mutlu ediyor. Dilerim daha da büyürüz. Bu yayınları yapma sebebim hep sizin başarınız benim motivasyonum.
İnşallah.
Hem sizi görüyor olmak hem de bir arada olmak için aslında yapıyorum ve bu videolarda herkese bir feyz olsun diye kesinlikle koyuyorum. Benden durum bu. Bu da Mişa. Bu yeni numaramız.
Ay canım benim ya. Zaten benim favorim Vaskuş biliyorsun.
Baskuş ya. <laughs> Baskuş artık bir aşağıya bile zor iniyor çocuğum yani.
Onun sporunu doğru yapış şekli.
İnmek istemiyor. Ya dolap kapağı açılır da çocuk yemek kaçırırsa diye mesai bütün gün yukarıda yani.
<chuckles> Müdünün yerini aldı yani.
Evet. <laughs> Bir ara yayına indirelim artık onu. Akşamları kaçıyor diye korkuyoruz ama özlendi bence de çocuğum.
Kesinlikle.
Belki seni de bir kedi sahibi yaparız.
Ay inşallah bir dahaki eve.
<laughs> Evet. <laughs> Harika. Bugün benimle buluştuğun için, bu tek boş gününde bana vakit ayırdığın için çok teşekkür ederim Gül.
Ben çok teşekkür ederim. Sonunda buluşabildik. Hep istiyordum, kıskanıyordum. Ben de olmalıyım <laughs> diyordum ve sonunda oldum.
Evet. Eğer başka olmak isteyenler olursa da bize mesaj atabilirler. Biz Gül'le artık hep mesajlaşıyoruz bu arada. İstediği her zaman Zoom'dan da her izleyicim gibi söylüyorum. İstediğiniz zaman buluşabiliriz. Hatta belki bir gün toplu Zoom günü yaparız ve o isimlerini gördüğün kişiler de böyle herkes birbiriyle bir arada olur ve böyle bir kendi başımıza bir eğlence düzenleriz diye düşünüyorum.
Evet. Bence birinci yılımızda yapabiliriz.
Mart'tı galiba, değil mi?
Aynen.
Mantıklı. Zoom üzerinden online ders yapalım mesela. Ben sizi yaparken canlı göreyim.
Aynen. <chuckles>
Harika olabilir. Sevdim bu fikri.
Kesinlikle.
Hemen geliştirelim. Gül, tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Bu harika değişimlerin devamını diliyorum ve olacak yani biliyorum. En yakın zamanda yüz yüze görüşmek üzere. Sana kocaman kocaman sevgiler.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ederim her şey için. İyi ki varsın. Her zaman yanımızda ol.
Sen de öyle ve olacağım da. Gücüm yettiği kadar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal.
Bye bye.